Muhterem Müslümanlar, 3 ayların manevi iklimine yeniden ulaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Yarın Ramazan'ın muştusu olan Recep ayının ilk günü. Önümüzdeki perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ise Regaib gecesi. Bizleri bu rahmet ve mağfiret mevsimine kavuşturan Yüce Allah'a hamdü senalar olsun. İslam'ın eşsiz güzelliğiyle gönüllerimizi buluşturan Hz. Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Aziz milletimizin ve İslam aleminin 3 ayları ve Regaib gecesi mübarek olsun. Değerli müminler, ömrümüzün her anı kıymetlidir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın kullarına lütuf ve ihsanını bolca ikram ettiği özel vakitler vardır. Recep, Şaban ve Ramazan ayları işte böyle birbiri ardına açılan bereket kapılarıdır. Bu müstesna zamanlar maddi ve manevi kurtuluşumuza, ebedi huzur ve mutluluğumuza vesiledir. 3 aylar dünya telaşıyla rüzgar gibi geçen ömrümüzü muhasebe etme zamanıdır. Tefekkür etme, özümüze dönme, kendimizle barışma, maneviyatımızı güçlendirme zamanıdır. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. De ki, ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Öyleyse mübarek 3 aylara ulaşmanın şükrü ile Yüce Allah'ın affına ve mağfiretine sığınalım. Hata, noksan, isyan ve aşırılıklarımızdan dolayı nedamet duyalım. Rabbimizin engin rahmetini umarak yorulan ve paslanan gönül hanemizi tevbe ile arındıralım. Aziz müminler, bu mukaddes zamanlarda bütün varlığımızla Rabbimize yönelip onun rızasını kazanmak için gayret edelim. Şefkatle kalbimiz yumuşasın, cömertlikle ruhumuz ferahlasın. Her türlü günahtan ve faydasız işten uzak durmakla nefsimiz arınsın. Şiarımız ihlas ve samimiyetle yaşamak, iyilik ve takvada yarışmak olsun. Sevgili Peygamberimizin niyazıyla dillerimiz ve gönüllerimiz duaya dursun. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle. Bizi Ramazan ayına ulaştır.